Bugünkü konumuz parfümler. En önemli duyularımızdan biri olan burnumuzun dokunduğu, yani kokladığı parfümün bizi nerelere götürdüğünü biliyor musunuz? Yani koku öyle bir şey ki duygularımızın %75'ini kokladığımız koku belirliyor, biliyor musunuz? Ve hafızası inanılmaz. Yani bir anda sizi 30 sene öncesine götürebiliyor. Kokunun hafıza üzerinde de çok büyük bir etkisi var. Onunla birlikte yaratıcılık üzerine de çok etkisi var. Onun için öyle rastgele parfüm seçmek gibi görünse de asla öyle değil. Seçerken parfümü hem stilinizi hem nelere dikkat edeceğinizi de söyleyeceğim ileride. Hem de tarzınızı yansıtıyor olması lazım. Ama ben hem seçkilerimi paylaşacağım hem de parfüm seçerken birazcık nelere dikkat etmenizi gerektiğini hatırlatacağım. Ama ne olursa olsun ben bu parfümden vazgeçemiyorum diyorsanız yine beni dinlemeyin ama yani dinleyin ama yapmayın. Bence parfüm seçerken 5 tane nokta var çok önemli. Bir insanın tarzını çok iyi, yani tarzını iyi bilmesi lazım. Hani rockçı böyle siyah giyinen bir kadının çiçeğimsi böyle romantik bir koku örtüşmediği için zaten üstünde güzel durmayacak. Onun için tarzınızı iyi bilmeniz lazım. Hangi mevsimde kullanacağını iyi bilmeniz lazım. İkincisi de çok önemli. Çünkü bazen kış kokuları oluyor, bazen yaz kokuları oluyor. Veya gündüz ve gece kullanacağınız da fark ediyor olabilir. Çünkü odanın ısısı kokunun rengini ve duyusunu da değiştiriyor. O yüzden mevsimi çok önemli. Teninizin rengi, bir parfüm göstereceğim. Bu esmer birinde farklı dururken beyaz tenli birinde bambaşka bir parfüm olarak gerçekten durabiliyor. Onu unutmayın. Bu önemli. 4, nerede giyeceğiniz, spor yaparken böyle ağdalı bir koku kullanmayın tabii ki. Daha hafif bir koku iyi gelirken, akşam düğüne davete giderken daha iddialı bir parfüm kullanmak yerine göre şıklık dediğimiz şeyi anlatıyor aslında. O yüzden bu da çok önemlidir. 5. maddede kokuyu ne zaman ilk parfüm seçerken temiz ciltte parfümü deneyimlemeniz. Çünkü terli bir ciltte, nemli bir ciltte kokladığınızda çok bambaşka bir şey olabilir. Ve de 3-4 tane koku kokluyorsanız aralarda kahveyi koklamak kokuların karışmaması için iyi bir yöntem olabilir. Şimdi ben hangi parfümü kullanıyorum? Oradan başlayayım. Şu anda 3 tane parfüm aynı anda kullanıyorum. Bilenler bilir. Kilian'ın Don't Be Shy Love parfümü. Benim yıllardır, yaklaşık kaç yıldır ben bunu kullanıyorum? 20 yıl. Ha? 20 yıldır kullanıyor olabilirim. Bunu kullanıyorum yaz kış. Fakat tabii mevsimine göre kullandıklarım da değişiyor. Mesela bunu çok kullanıyorum. Fakat çiçeksi bir koku istediğimde de bu sene öyle bir kokuya şey yaptım ki, ama çok çiçeksi değil. Gucci'nin bu zaten Tears from the Moon bestseller'ıymış şu anda çıkan. Çok beğendim. Yani çok çiçeksi diyemeyeceğim.
Ama beni çok etkiledi. Eğer güveniyorsanız, çünkü yılbaşı zamanı çok da parfüm alışverişi oldu. Google'a da baktım, en çok satanları böyle alt alta yazacağım. Bunlar benim seçkilerim. Bu Tears from the Moon çok beğendim. Zannediyorum Beymen'in online'ında ve Zorlu Beymen'de gidip koklayabiliyorsunuz. Bu şimdi yeni Gucci ile de bir iş yaptığım için onu biliyorum. Gucci'nin bu serisi katmanlanabilir. Yani mesela ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu aldım. Aynı zamanda beraberinde de bu Gucci'nin bunu aldım. Bu da başka bir udumsu bir koku, yağ bazlı. Şöyle göstereyim. Bunları üst üste sürdüğünde kokunun hem kalıcılığı artıyormuş hem de kokusu değişiyor. Bu ut kokusunu çok severim ben bu arada. Bu ut, çiçekli udu karıştırdım. Bir de Body Mist diye de geçiyor. Bunu A Winter Melody diye geçiyor. Bunu üst üste üçünü bir sürdüm. Oh, üçü beraber var ya, kendi parfümümü yarattım. Ben böyle kişiye özel parfüm çok severim. O yüzden bu Winter Melody üçü beraber sürüldüğünde bu benim seçkim. Sen orada Gucci'nin standına git Beymen'e, Zorlu'ya. İstediğin şeyi birbirleriyle karıştırabiliyorsun. Benim seçkime güvenenler bu şekilde alabilir. Şimdi bir de klasik parfümlerden önce benim daha yeni keşfettiğim ama kültleşmiş bir tane parfümü keşfettiğimi söyleyeceğim. Givenchy'nin Interdit. L'Interdit. Bu Givenchy'nin kült parfümlerinden bir tanesi. Interdit diye geçiyor. Yasak demek Fransızca. Ay çok güzel. Gerçekten aşık oldum. Yani bayağı aşık oldum diyebilirim. Çok güzel. Aslında bunları bulabildiklerimi link yapayım. Ama çok güzel. Çok. Bunu sevebilirsiniz. Bunu nasıl tarif edeyim? Tatlı, ut, derin böyle pudramsı da var ama erkeksi de bir parfüm. Çok karışık şeyleri var alt alta. Böyle her koktuğunda başka bir şeyini alıyorsun. Bunu çok beğendim. En çok bu sene Google'da ve en çok satın alınan parfümlerden ne var diye sordum ki genelde beğenmem. Bu şeyin Giorgio Armani'nin Sì. Arkadaki ekibe de şey yaptım. Çok iyi değil mi? Bayağı pudramsı çiçeksi. Çok güzel ya. Bayıldım yani. Ki hani acaba bunlar birazcık böyle reklam şeyi mi acaba diyorum. Çok reklamı basıyorlar, bazen iğrenç oluyor. Yani bu arada zevklerle renkler tartışılmaz ama bu gerçekten benim beğenimi hak etti. Bunu çok sevdim. Ve de bu şeyin bir marka var. Bu Penhaligon's. Makyaj trendinden almıştım ben bunu. İngiltere'nin en kraliyet ailesinde kullandığı en pahalı parfümlerden biri diye geçiyor. Bu ara çok moda. Hani böyle özel, çok pahalı ama bunlar.
Bu benim en sevdiğim Constantinople. Bu serinin Penhaligon'un, bir de söyleyebilsem ne güzel olacak. En sevdiğim parfüm. Kışın bunu kullanıyorum. Yazın beğendiğimde The Favorite. Yazın da bunu kullanıyorum. Kışın bunu kullanıyorum. Çok beğendim. Bir de Londra'dan almışım. Bu Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum. Mizensir diye bir parfüm var. Bak bitmek üzere. Çok beğeniyorum bunu da. Bu Tom Ford'un Oud Wood'unu sevenler erkek parfümü. Bunu çok beğenecek. Bu erkeğe bu yani ton olarak benziyor. Kadını pudramsı. Çok güzel. Çok beğendim. Yani ben aşık olurum bunu koklasaydım bence.
Türkiye'de var mı?
Bilmiyorum bunu şeyden Harvey'nin var mıymış? Ha, Beymen'de varmış. Çok iyi parfüm bana göre. Bir de ben kışın şeyi çok seviyorum. Mesela bu çok pudramsı ya. Bunu böyle maskülen eskiden sevmezdim. Özellikle soğuk havada maskülen bir kokuyla kırmayı çok seviyorum. Şu mesela şu Comme des Garçons erkekler için de önerim olacak. Comme des Garçons'un bu 2 numarası gümüşlü olan benim gelmiş geçmiş en iyi erkek parfümü. Çok severim. Selim kullanır bunu, Ercan kullanırdı. Her defasında sorardım ne kullanıyorsunuz. Şimdi ben onları kadın parfümleriyle karıştırıyorum. Bir de Gucci'de denerken bunu buldum. Bu da böyle kadın parfümü aslında ama maskülen bir parfüm. Bunu şeyle, pudrayla karıştırıyorum, efsane oluyor. Bunun adı da Gloaming Night. Gloaming Night diye geçiyor. Kırmızı. İkisi de böyle maskülen. Çok beğendim. Yani bu ikisi benim kendi kullandığım erkek parfümlerden bir tanesi. Şimdi size şeyi paylaşacağım. İnternette en çok alınanlar ve tercih edilen kadın parfümlerini paylaşacağım. Bilmiyorum sizin kullandıklarınız var mı? Kadınlarda Yves Saint Laurent'in Libre Intense diye okunuyor. Yani yazılıyor. Bu çok yan ekranda görüyorsunuz. O çok kullanılıyor. Tabii ki Chanel'in Number 5, 5 numarası. Gelmiş geçmiş en kült parfümlerden bir tanesidir. Bunlar çok alınıyormuş. Versace'nin Crystal Noir yine çok alınan, hala parfümeri dükkanlarında ilk 5'te satılan ürünlerinden bir tanesi. Giorgio Armani C dediği bu. Evet, hak ediyormuş, gerçekten beğendim. O. Mugler'in Alien'ı çok güzeldir. Bana göre bir tık iddialı ama güzel. Yani çünkü zevklerle renkler tartışılmaz. Eğer kişinin tarzıyla, duruşuyla uyuşuyorsa şahane. Givenchy'nin Un de Eau Demon. Bu benim kullandığım o mu? Değil, değil. Bak bunu koklamadım. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Kullanan var mı? Ama yan ekranda biz koyuyoruz. Yine çok satılanların arasında hala Givenchy'nin busu varmış. Chloe'nin Nomad Absolu çok şeydir. Kültlerden bir tanesi. Ha bunu bilmiyorum. Byredo'nun Mumbai Noise. Bunu da bilmiyorum.
Bu da çok. Bir de Hermes'in Elixir de Malves. Muhtemelen çok yanlış telaffuz ediyorum. Çok özür dilerim. Fransızcam yok. Sorry. Çok pardon. Bilmiyorum ama kokusu aklımda. Ki Hermes'in ben şu şeyini çok severim. Hermes'in çok güzel parfümüdür. Bak bunu bahsetmemişim. Bu kadın parfüm bu arada çok iyidir. Şimdi kadınlardan bahsettik. Erkekler varsa veya ben sevgilime, babama, kocama bunu alacağım diyorsanız bu şu anda şey size göre. Ben evde erkek var bende tabii. İki tane deve gibi adam olunca çocuklar ne kullanıyorsunuz dedim. Batu'nun kullandığına bakın. Oud Wood, Tom Ford'un efsane. Oğlum da zevkli bu konuda ya. Şu şey meşhur şu Black Orchid'ler var ya, şeyin Arap kokusu gibi olan, onlar ben değilim. Onları ben sevmiyorum. Sevenlere saygım var ama benim yanımda kullanmazlarsa sevinirim. Oğlum da benim gibi çok güzel bir koku kullanıyor. Bu. Yine şu parfümü dedi. Anne bu dedi, bu efsane dedi. Parfüm de Marley. Yine Beymen'de satılıyormuş bu. Eğer link bulursak bunu da ilave ederiz. Bunun da bayağı güzel ya. Hafif dipte limon var ama baharatlı. Çok beğendim. Bu çok iyi. Sonra Hermes'in bu kült yine Terre Hermes diye geçiyor. Kadın olan da işte bestseller zaten bunun. Bu çok iyidir. Çok güzel. Ben de erkeği koklasam çok hoşuma giderdi. Çocuklarımı yemeğe doyamıyorum. Ya bir de şu Abercrombie'nin bu serisi var ya, Clutch. Çok seksi bir koku değil mi? Bayağı seksi yani. Bu şey Abercrombie'den alışveriş yapanlar bilir. Kapıdan girdiğinde zaten bu kokar. Her yerde bu kokuyor. Bence çok seksi bir koku. Tabii ki demin bahsettiğim, benim de kullandığım Comme des Garçons hala benim erkeklerde favorim. Ve parfümerilere sorduk en çok hangi erkek parfümleri satıyor diye. Şöyle dediler. Dior'un Sauvage. Aslında bir şey söyleyeceğim. Dior'un Sauvage'ı vardı ya Batu'da. Nerede? Yok. Ama Dior da kullandı. Çok güzel koku gerçekten. Değil mi? Sen de aynen. Çok iyi. Versace'nin Eros Flame. Onu biliyorum. O da çok güzel. Giorgio Armani Stronger With You. Koku olarak hatırlamadım. Ama belki tipini görsem hatırlarım. O çok satıyormuş. Dolce Gabbana'nın The One. Aha, o da vardı yukarıda. Çok iyi. Güzel. Hatırladınız mı? Hakikaten güzel. Ha, bir de şu Amouage'ın Epic Man. Ha bu arada kadında Amouage'ın o Amouage serisinde en sevdiğim somon mat bir şişede olanı var. Dilşan hatırlat, onu kadınlara ekleyelim. Kadınlarda çok seviyorum. Amouage'ın Epic Man'i erkekte tercih edilirken Tom Ford Black Orchid ben sevmiyorum ama çok satıyormuş. Sen de sevmiyorsun değil mi? Çok sert ya.
Benim arkadaşlarım Black Orchid kullanmasın çünkü ben sevmiyorum. Çok çok böyle arabik. Yani koklamaya tahammülüm yok. No yani. O tarz koku sevmiyorum. Burada da o tarz bir koku yok. Benim hoşlanacağım düşündüğünüz bir koku varsa buraya yazın. Hediye için güzel bir alternatif. Eğer erkek arkadaşınızın, kocanızın işte parfüm değiştirmesini istiyorsanız yılbaşı güzel fırsat, inşallah bunlardan birini almışsınızdır. Benim zevkime göre güveniyorsanız benimkiler bu kadar. Sağlıklı kalın. Kokladığınız her koku güzel bir anıyı hatırlatsın size. Sevgiyle kalın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü burada emek var, sevgi var. Beraber büyüyeceğiz çünkü. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.